Herkese merhaba. Bu videomda sizlere yediden sekize geçtiğim yaz yaptığım şeylerden bahsedeceğim. Benden çok fazla yediden sekize geçenler tavsiye istiyordu. Sizi anlıyorum. Çok heyecanlısınız. Ben de öyleydim. Ee, bu video çok uzun olmayacak. Çünkü size temel şeylerden bahsedeceğim. Yaptığım temel şeylerden ve e, L G S'den sonra da, hatta L G S'ye girmeden önce de sizin için de planlı bir şekilde video atmaya başlayacağım. Bunun programlamasını yapıyorum. Ayrıca son iki üç gündür ben de yoğunum çalışmalarım sebebiyle ve bu nedenle yorumlarınıza geri dönüş yapamadım. Onlara bakacağım bu videoyu attıktan sonra. Öncelikle ben yediden sekize geçtiğim yaz çok heyecanlıydım ve çok çalışma isteği vardı. Ama biliyordum ki ben şu an çok fazla çalışırsam dönem ortasında enerjim bitecekti ve asla çalışmak istemeyecektim. Kendimi bildiğim için yavaştan başlamak istedim. Düzenli olarak yedide paragraf çözüyordum. Çünkü ben paragrafta gerçekten çok zorlanıyordum. Sözlerim pek iyi değildi. Yazın da paragraf çözmeye devam ettim düzenli olarak. Ayrıca bizim okulumuzun bir kursu vardı ve bu kurs yaz ortasında başladı, Temmuz gibi. Ve Temmuz'dan itibaren biz sayısal dersleri görmeye başladık. Matematik ve fende ilk iki üniteyi bitirmiştik, e, kurs bittiğinde. Ve bunun bana çok katkısı oldu. Biz orada deneme sınavı da oluyorduk ilk iki üniteden. Ve bence deneme çözmek için asla tüm konuların bitmesini beklemeyin. Branş denemeleri var. İki üniteyi bitirdiyseniz bile ya da üç ünite diyeyim, deneme çözebilirsiniz ve e, ben çok faydasını gördüm. Deneme çözmeyi de çok seviyordum. Ve bizim kursumuzda hızlı okuma egzersizleri vardı. Yani hızlı okuma kursu vardı ek olarak. Orada da hızlı okuma egzer- egzersizlerini yapıyorduk. Bununla alakalı da bir video yapmıştım aslında. Siz internette de araştırabilirsiniz. Hızlı okuma egzersizlerinin bana ne gibi katkısı oldu? Ben çok düzenli yapıyordum ve kesinlikle her gün beş tane egzersiz yapılacaksa hepsini yapıyordum ve bu benim kitap okumadığımın eksiklerini bir miktarda olsa kapatmış oldu. Çünkü ben hiç kitap okuyan bir insan değilim. Açıkçası pişman oldum mu? Oldum ama hızlı okuma egzersizleri sayesinde sekizde bunun çok sorununu, olumsuz yanını görmedim. Ama yedinci sınıf olsaydım sanırım düzenli olarak kitap okumaya başlardım ve bunu alışkanlık haline getirirdim. Çünkü gerçekten kitap okumakla hızlı okuma egzersizi yapmak yakın şeyler olabilir ama kitap okumak kesinlikle daha faydalı olan bir şey. Bunu hepimiz biliyoruz. Size tavsiyem düzenli olarak paragraf da çözün. Vaktiniz bol zaten. Kitap da okuyun. Kendinizi çok sıkmayın. Ben yazın film de izledim. Hızlı okuma egzersizi, yani <laughs> hızlı okuma kursu öğretmenimiz bize film izlememizi, kendimizi arada rahatlatabileceğimiz şeyler yapmamızı da öneriyordu. Ve izlediğim filmler açıkçası benim motive edici filmlerdi. Size de tavsiyem çok moraliniz bozulduğunda ya da çok çalışmak istemezseniz yaz içinde film izleyerek ya da dizi izleyerek kendinize ödü, kısa ödüller verebilirsiniz. Ama bunları sürekli yaparsanız bağımlılık oluşturur ki bu hiçbirimiz için iyi değil. Ee, ayrıca arkadaşlar kendinizi çok sıkmayın, stres olmayın. Ben elimden geldiğince sizin için video çekeceğim ve dönem içinde de güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. L G S Bu yılın L G S'si bitmeden de size birkaç video daha atmayı düşünüyorum. Ee, o yüzden rahat olun, kendinize çok kasmayın. Dediklerimi yapabilirsiniz. Yani hepsini yapın demiyorum tabii ki ama bence faydalı olan şeyler var ve ben bunları yapıp deneyimlemiş bir insan olarak, e, çok faydasını gördüm. Sizlere de tavsiye ediyorum. Daha uzun videolar da gelecek. Kendinizi çok şey yapmayın. Heyecanlandırmayın, strese sokmayın. Yavaş yavaş halledebilirsiniz hepsini. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.